Bir odaya girdiğinizde ve orası dağınık olduğunda sinir sisteminiz bunu siz fark etmeden önce tepki verir. Kağıt yığınları, yıllardır giymediğiniz kıyafetler, ihtiyaç duymadığınız eşyalarla dolu köşeler, hepsi bilinçaltınıza bir mesaj verir: bırakamıyorsun. Ve bu mesaj sadece evinizle ilgili değildir, hayatınızla ilgilidir. Dağınıklık sadece fiziksel bir durum değil, enerjik bir durumdur. Çevrenizdeki her nesne geçmişin bir kaydıdır. Hiç kullanmadığınız o sandalye, garajdaki kutular, raflardaki süs eşyaları, hepsi birer anı taşır. Alanınız eski anlara bağlı nesnelerle doluyken, zihniniz sürekli o eski duygulara ince ince dokunur. Sanki bir aynasınız. Kim olduğunuzla değil, kim olduğunuzla ilgili bir müzede yaşıyorsunuz. Beyniniz tekrarı sever. Aynı şeyleri tekrar tekrar gördükçe aynı nöronlar ateşlenir. Bu da aynı duyguları yaratır ve sizi geçmişe bağlar. Her sabah uyanıp gözünüz masadaki dağınıklığa takıldığında beyniniz hemen stres, bunaltı veya suçluluk hissi sinyali gönderir. Bu rastlantı değil, bu nörokimya. Dış dünyanız içsel durumunuzu şekillendirir. Şimdi tam tersini hayal edin. Temiz, açık ve niyetle düzenlenmiş bir mekana girdiğinizi düşünün. Nefes almak için yeriniz var. Bedeniniz rahatlıyor. O anda sinir sisteminiz hayatta kalma modundan yaratım moduna geçebilir. Artık beyniniz eski halinizi simgeleyen nesneler tarafından tetiklenmiyor. Onun yerine şimdi ne olabilir diye düşünebiliyor. Gerçek şu ki dağınıklık içsel bir bırakmama direncinin yansımasıdır. Bazen eşyaları hayatın değişmesinden korktuğumuz için tutarız. Bırakmak kendimizin bir parçasını kaybetmek gibi gelir. Ya da bir gün lazım olabilir diye tutarız. O gün asla gelmese bile. Ama temizlemek sadece nesneleri ortadan kaldırmak değildir. Zihninize ve bedeninize geçmişi bırakmaya hazır olduğunuzu bildirmenin yoludur. Yeni bir şey için yer açtığınızı ilan edersiniz. Her seferinde bir nesneden vazgeçtiğinizde enerji geri kazanırsınız. Ve bu enerji yaratım için kullanılabilir hale gelir. Dağınıklık fazlalıktır. Ama daha da önemlisi bir bağın kanıtıdır. Ve bağ ileri gitmemizi engelleyen demirdir. Bıraktığınız anda özgürlüğe adım atarsınız. Alan açtığınız anda hayat onu doldurmak için içeri akmaya başlar. Açıklıkla, ilhamla, sizin bir sonraki versiyonunuzla. Evinizde yürüyün ve kırık, unutulmuş ya da kullanılmayan nesnelere bakın. Tamir etmeyi düşündüğünüz lambayı, Tanımadığınız kablolarla dolu çekmeceyi, arkada tozlanan blender'ı, bunlar sadece eşyalar gibi görünebilir. Ama dikkatle bakarsanız daha derin bir şeyi, durgunluğu temsil ettiklerini fark edersiniz. Her nesne bir titreşim taşır. Kırık bir eşya, tamamlanmamışlığın frekansını taşır. Kullanılmayan bir eşya, ertelenmişliğin enerjisini taşır. Kırık ya da ihmal edilmiş şeylerle dolu bir ortamda yaşadığınızda bilinçaltınız şu mesajı alır: eksiklik benim normalim. Zihniniz her zaman dinliyor, bedeniniz ise tepki veriyor. Her gün o kırık sandalyenin yanından geçerken bir gün tamir ederim diyorsunuz. Ama her tekrar küçük bir erteleme alışkanlığını besliyor. Bu sadece sandalyeyle sınırlı kalmaz. Hayatınıza da sızar, hedeflerinizi, kararlarınızı da ertelemeye başlarsınız. Peki neden kullanılmayan nesneleri tutarız? Bazen suçluluk yüzünden, ona para verdim atamam. Bazen nostalji, bazen de belki bir gün kullanırım düşüncesi. Ama kullanılmayan her şey ifade edilmemiş potansiyelin sembolüdür. Onlara baktığınızda beyniniz bir zamanlar sahip olduğunuz niyeti ve onu gerçekleştirmemiş olmanızı hatırlar. Bu farkında olmadan özgüveninizi aşındırabilir. Beyin küçük ya da büyük vaatleri ayırt etmez. Onu tamir edeceğim deyip etmiyorsanız beyin bunu bozulmuş bir söz olarak algılar. Bu tekrarlandıkça beyin şu modele göre kendini programlar. Söz verilir, bozulur ve bu sizi genişlemek yerine sınırlayan bir hale sokar. Ama siz bu döngüyü bozarsanız o nesnelerle ilgili hikayeyi yeniden yazmaya başlarsınız. Artık eksiklikleri kabullenen değil, hizalanmayı seçen biri olursunuz. Çevreniz buna uyum sağladığında bedeniniz ve beyniniz de onu takip eder. Hayal edin, her şeyin işlevsel, bilinçli ve amaca yönelik olduğu bir evde yürüdüğünüzü. Her nesne artık kim olduğunuza hizmet ediyor. Tozlu cihazlar yok, dolaşık kablolar yok, tamir bekleyen hiçbir şey yok. Bu sadece evinizi düzenlemek değil, enerjinizi serbest bırakmaktır. Eski döngülerin sizi bağlayan sembollerini temizlemek, yeni fikirlerin, fırsatların, enerjinin ortaya çıkması için yer açmaktır. Her nesne bir hikaye taşır. O çerçevede duran ama sizi kötü bir ilişkiyi hatırlatan fotoğraf, yalnızlık hissettiğiniz bir tatilin hatırası, artık konuşmadığınız birinden gelen ama suçlulukla sakladığınız hediye, bunlar sadece nesneler değil, sembollerdir. Ve semboller güçlüdür. Zihniniz sadece mantıkla çalışmaz, çağrışımlarla çalışır. Her seferinde o nesneye gözünüz takıldığında, beyin o deneyime dair nöral bağlantıları yeniden ateşler. Bedeniniz de aynı duyguları tekrar üretir. Farkında olmadan oturma odanızda geçmişi yeniden yaşıyorsunuz.
Bu yüzden olumsuz sembolleri çevrenizde tutmak tehlikelidir. Tarafsız değildirler. Eski duyguları tekrar tekrar yaşatırlar. Siz belki geçmişi aştığınızı sanırsınız ama o nesne orada olduğu sürece bilinçaltınız hala o versiyonunuzla bağlıdır. Ne kadar çok enerji o sessiz hatırlatıcılara bağlı, bir düşünün. Eski bir mektup, sizi kıran birinin hediyesi. Her bakışta bedeniniz gerilir, zihniniz karışır, kalbiniz biraz daha kapanır. Böyle nesnelerle dolu bir evde yaşamak neden enerjinizin ağır geldiğini açıklar. Gerçekten yeni bir geleceğe adım atmak istiyorsanız çevreniz bunu yansıtmalı. Çevreniz bir acı müzesi değil, olasılıkların bir vizyonu olmalı. Her nesne sizi ileriye taşımalı. Bırakmak geçmişi silmek değil, özgürleşmektir. Geçmişin dersini, büyümesini, sevgisini taşıyın. Ama ağırlığını değil. Her nesneye şu soruyu sorun. Bu eşya beni genişletiyor mu, yoksa daraltıyor mu? Kalbimi açıyor mu, yoksa kapatıyor mu? Eğer sizi geçmişe çekiyorsa artık evrimsel sürecinize hizmet etmiyor demektir. Bırakmak bir reddetme değil, hizalanmadır. Artık eski benliğimle tanımlanmıyorum. Yeni bir gerçeklik yaratıyorum demektir. Bu nesneleri bıraktığınızda çevreniz şifa veren bir alana dönüşür. Geçmişin ağırlığından değil, geleceğin ışığından yaratım yapmaya başlarsınız.